Abisi neden öldürmek istedi ki Elvan ablayı?
İşte güya namusunu temizlemek için.
Namus ne demek?
Sen düşünme bunları hadi. Resmini yap hadi.
Abimle konuştum. Evin korumasını artırmamız gerekiyor. Sen bize iki tane adam bul. Sağlam olsunlar. Her gün kapıda nöbet tutsunlar. Öyle elini kolunu sallayan giremesin içeri.
Peki efendim.
Amca, ben kapıda nöbet tutarım. Kimseyi de sokmam içeri.
Bak sen. Koca adam olmuş da evi koruyacak.
Korurum tabii, Ejder amcam gibi. Dıkşın.
Ah! Vuruldum.
Silahım yoktu ki bir kere. Nasıl vuruldun?
Olmasın zaten. Silah çocuklara göre bir şey değil.
Babama söylerim, alır bana silah.
Tamam ama oyuncak silah.
Alsın, büyüyünce gerçeğini de alır. Kaçma! Bırak silahını! Dıkşın dıkşın! Kaçma! Gel buraya! Dıkşın dıkşın! Dıkşın! Aa, vuruldum. Lanet olsun. Dıkşın!
Tahir! Ne bu halin senin? Ben seni daha yeni giydirmedim mi? Ne çabuk batırdın üstünü?
Tamam yenge. Kızma çocuğa. Oyun oynuyor.
Sen karışma. Yürü içeri. Yürü, üstünü başını değiştireceğiz.
İstemiyorum.
Karşılık verme. Ben ne dersem o olacak. Yürü.
Bana ne, burada kalacağım, bana ne?
Sana yürü dedim.
Kolum acıyor. Bırak kolumu anne.
Yürü.
Canım acıyor.
Yürü.
Ya üstümü değiştirmek istemiyorum. Bana ne?
Ağlama. Canını alıyorlar sanki. Yürü dedim sana.
Üstümü değiştirmeyeceğim.
Tahir sinirlendirme beni. Allah Allah.
Ya canım istemiyor.
Yürü dedim sana. Allah Allah. Yürü.
Yine ağlattı çocuğu ya. Yani şu çocuğu bir kere sevip öpüp kokladığını görmedim ya. Taş kalpli midir nedir bu kadın?
Ay öyle deme Hatice. Yazık kadına.
Yazık mı? Ya kör müsün Şükran abla, görmüyor musun şu çocuğa neler ettiğini ya?
Şefika öyle iyi bir annedir ki. Kızım kolay mı? Dağ gibi çocuğunu kaybetti kadın. Tahir'i de öyle severdi ki. Böyle eline kıymık batsa hani oturur onun yerine ağlardı. Buna da bağlanmaktan korkuyor Zahar.
Ama sanki bir tek Tahir'e böyle kötü davranıyor. Defne'ye de böyle yapıyor.
Ya Tahir'i kaybettikten sonra böyle oldu dedim ya. Ya yine kaybederim diye doğru düzgün bağrına basamıyor çocuklarını. Yoksa iyi kadındır Şefika. Kimisi evladını kaybedince böyle oluyor.
Aman ne bileyim ben.
Sizin aklınız çocukta olmasa Şefika abla da bu kadar hırçın olmaz. Yalan mı? Biz kendi hayatımıza bakalım ahlasın. Bir çocuk yapsak fena mı olur? Hele bir de oğlan doğurursam doya doya sevip koklarsın.
Tahir ağlama.
Şimal abi, duymuyor musun çocuğun sesini?
Sus diyorum sana.
Şefika abla yine ağlattı çocuğu.
Ağlamayacaksın, anladın mı?
Ben dayanamıyorum artık onu böyle görmeye. Bunun için mi aldınız yavrumu benden?
Besime sus, Allah'ını seversen sus. Çocuk duyacak, sarsılacak ya.
Şefika abla sarstı çocuğu yeterince zaten. Madem bu kadar düşünüyorsun Tahir'i, Şefika'nın onu üzmesine izin verme. Gözün gibi bak ona.
Ya Besime, biz Tahir'i bu yaşına kadar getirdik çok şükür Allah. Yani şimdi bundan sonra böyle bir iki gözyaşı döktü diye bizi suçlama Allah'ını seversen. Tamam şimdi ben gider Şefika'yla konuşurum. İçin rahat olsun, rahat.
Seviyorum ben bunu falan.
Ne demekmiş çıkarmayacağım? Çıkaracaksın dedim sana. Konuşma dedim sana.
Şefika! Şefika ne yapıyorsun sen? Şefika ne yapıyorsun sen?
Üstünü başını mahvetmiş. Durduk yere başıma iş çıkardı.
Aşağı kadar geliyor sesin. Yeter artık huzursuzluk çıkarttın, yeter diyorum sana.
Allah Allah! Giy şunu dedim sana.
Ulan çekil şuradan, çekil şuradan.
Ne oluyor sana?
Bak ben sana kaç kere dedim bu çocuğu ağlatmayacaksın diye, itip kalkmayacaksın diye. Ha kaç kere söyledim.
Çocuk mızmız. Ben ne yapayım?
Çocuk mızmızmış. Ben sanki karımı tanımıyorum değil mi? Ha seni hiç tanımıyorum. Al şu ilaçlarını, yat zıbar. Bak benim canım. Çok sıkıyorsun benim canımı ha.
Bana karşı seni dolduruyorlar değil mi? Artık ne diyorlarsa dolup dolup üstüme yürüyorsun.
Şefika, çık dışarı.
Baba ben bir şey yapmadım. Annem yine sinirlendi. Ne güzel eğleniyorduk Halas amcamla.
Aha oğlum benim, ben sana kızmıyorum, hiç merak etme. Ben sana kızmıyorum. Koçum benim, gel oğlum, gel oğlum. Gel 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 koçum, ben sana kızmıyorum. Koçum benim, gel oğlum, gel oğlum. Gel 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 koçum benim. Ağlama ha.
Şükran çık dışarı. Çık dışarı!